Derin ne yapıyorsun Derin? Hadi bakalım çık. Bravo. Derin geliyor. Hoppa. Hoppa, Derin geldi. Şimdi nereye gidelim Derin? Oo. Derin kaydırağa çıkıyor. Hadi kay bakalım Derin. Çık. üç, iki, bir. Hızlıca gel bakalım. Oo. Oley. <laughs> Derin çok hızlı geldi. Şimdi nereye gidiyoruz bakalım. Ay arkadaşlar, burada çok güzel zıp zıp yeri de varmış. Derin şimdi burada zıplıyor. Merhaba arkadaşlar. Burada arkadaşlar da varmış Derin.
Arkadaşlar olabilirim.
Aa, arkadaş olmak istiyormuş. Bak sen de arkadaş. Hadi arkadaş olun. Birazcık Derin zıplasın. İstemiyor musun? Derin şimdilik istemiyormuş. O zaman Derin en çok zıplasın. Hop. Allah. Hop hop. Oturarak zıplıyor şimdi. C E. <laughs> Hadi bakalım in bir de. İn. Aa Derin bak buralarda neler varmış. Ütü masası var. Kocaman bir masa var. Vay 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 vay. Aa çok güzel şeyler varmış burada. Bakar mısın? Ocak var. Sende üzüm de var. Sen de yemek yapacak mısın? Aa bak arkadaşınla yemek yapıyor. Derin de şimdi evet arkadaşlar tencereyi aldı. Ha, bak arkadaşın istiyor yanına. Gel gel diyor, sen de gel diyor. İkisi de aşçı olacakmış. Kızım muz pişer mi hiç? Bu ne, biber mi muz mu Derin acaba? O ne? Muz, muz pişmez. Muz pişer mi sence? Derin sence muz pişer mi? Oh, ocağı da açıyor, altını da açıyor. Piş. Piş, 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 piş. Bebek mi uyutuyorsun Derin? <laughs> Oo, fırının içine de koydu. Yemeği de pişiriyor. Hadi bakalım. Pişti yemeğimiz. Yemeğimiz pişti. Şimdi ocağı kapattık. Hadi masaya koy bir güzel ye bakayım onları da. Ne yapacaksın şimdi? Derin bak sana bir şey göstereceğim. Burada manken bebekler var. Saçlarını hep yolmuşlar biliyor musun? Bak gel. O. Aha. Bak. Bak burada çok güzel manken bebekler var. Ama çok güzel manken bebeklerin saçlarını yolmuşlar. Bir tane bu var. Bir tane de bu bebek var. Bakar mısın saçları tül tül olmuş. Aa, orada kuaför dükkanı. Orada saçlarını yapıyorsun, kurutuyorsun. O da saç kurutma makinesi.
Oo, orası da tırmanma parkuruymuş Derin. Derin tırmanıyor.
Ben de oraya yapabilirim, ben de yapabilirim.
Hadi sen de yap bakalım.
Ben de.
Derin tırman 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 tırman. En yukarıya kadar git bakalım. Hadi bakalım Derin arkadaşlar en yukarıya kadar tırmanıyor. <gasps> Oo, hadi çık, birazcık daha çık. Daha ortasına geldin. Aa, Derin korktu, çıkamıyor.
Ben çıktım, korkmadım.
Bak burada bir arkadaş çıktı Derin, gördün mü? Hoppa. Bak bak bu arkadaş da var burada. Aa. Hop, ütü mü yok? Ütüsü yok. Masası var. Ütüsü yok. Hadi kayalım mı? Derin. Bir, iki, üç. Hadi kayalım gidelim de. Aa, Derin yemek hazırlamış. Kim Derin'e yemek hazırlamış? Sen mi hazırladın? Aa, neler hazırladın arkadaşına? Çay mı yaptın? Hmm. Oh. O afiyet olsun.
Ben bir şey yap. Ben istersen ben, ben tam yukarı çıkabilirim.
Heh, bak arkadaşım meyveler getiriyor. O bir sana bir ona.
Tam yukarı çıkabilirim ben.
Hmm. Ay, motoru buldu bir de burada Hello Kitty'li motor varmış. Motoru da bulduk, sürüyoruz.
Ben tam yukarı çıkıyorum.
Evet, sen çok güzel tırmanıyorsun. Şimdi Derin de ne yapacak? Derin de oradan tırmanacak. Tırman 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 Derin.
Bir,
Tırman Derin, tırman Derin, hadi bakalım. Mavi. Pembeye basacak şimdi, kırmızı mı o? Birazcık koyu pembe. Tırman Derin, tırman Derin. Derin tırmanabilecek mi acaba bakalım? Yok. Yine de cesaret edemedik. Derincim bir de şu kaydırağa gidelim mi? Koş.
ben çıkabilirim.
Hadi gel bir de kaydırağa gidelim.
Ben çıktım bile.
Aferin sana. Evet sen çıktın. Hadi bir kaydırağa gidelim. Koş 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 koş.
Parkur yaparım.
Aa! Derin nereden geliyor? Dönen kaydıraktan geliyor. Üç, iki, bir. Hadi gel bakalım Derin. Allah Allah, Derin yatarak gelecek. Bak şimdi bak. Çok cesaretli benim kızım. Kafanı kaldır, kafanı bari annem. Kafan tak tak yapıyor. <laughs> Kız kafanı kaldır, kız kafanı kaldır. Aa! <laughs> Nasıl geldi? <laughs> Ama Derin farklı yattı. Derin çok farklı yattı da geldi. <laughs> Hadi bakayım bir daha.
Ben de şöyle yapacağım.
Hadi bakalım bir daha. Düz kay Derin bu sefer. Derin yatarak geliyor. Bu sefer ayaklarını açarak geliyor. Bütün değişik gelme stilleri Derin'de. Hop. Hadi bakalım Derin bir daha. Bakalım bu sefer nasıl gelecek. Hop.
Hadi bakalım kay. Yavaş. Ama arkadaşı niye itekledin Derin? Hayır, öyle yapmak yok, bir daha görmeyeceğim. Ha? Hoppa, çok güzel geldin. Aferin sana Derin.